Öncelikle kanalımı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu videodaki gibi güncel olayları takip etmek ve bilgi birikiminizi artırmak için abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Santorini'deki deprem fırtınası, Ege'nin iki yakası neden endişeli? Ege Denizi'nde Santorini adası çevresinde peş peşe meydana gelen depremler bölgedeki halk arasında endişeye yol açtı. AFAD bu hareketliliği deprem fırtınası olarak tanımlarken yirmi sekiz Ocak üç Şubat tarihleri arasında beş yüzden fazla deprem kaydedildi. dört Şubat sabahı ise dört nokta dokuz büyüklüğünde yeni bir sarsıntı yaşandı. Depremlerin devam etmesi nedeniyle Santorini ve çevresindeki Ios, Amorgos ve Anafi adalarından yaklaşık altı bin kişinin tahliye edildiği bildiriliyor. AFAD'a göre Ege Denizi'nde Türkiye'ye en yakın deprem yüz kırk kilometre mesafede gerçekleşti. Ayrıca iki bin on bir iki bin on iki yıllarında aynı bölgede benzer bir yoğun sismik aktivitenin yaşandığını ancak bunun herhangi bir volkanik hareketliliğe neden olmadığını hatırlattı. Yaklaşık on beş bin kişinin yaşadığı Santorini, Helen Yayı olarak bilinen volkanik adalar zincirinin bir parçası. Bu bölgede bin dokuz yüz elli altı yılında gerçekleşen bir volkan patlamasında elli üç kişi hayatını kaybetmişti. Depremlerle ilgili değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Naci Görür, sosyal medya hesabından Ege kıyılarımızda bulunan vatandaşlarımızın dikkatli olması gerektiğini vurguladı. Ege bölgesinin jeolojik yapısı. Ege bölgesi henüz gelişimini tamamlamamış karmaşık bir jeolojik yapıya sahip. Girit Adası'nın güneyindeki Helen Dalma batma zonu boyunca Akdeniz'in okyanusal tabanı Ege ve Anadolu'nun altına dalıyor. Bu süreç Ege bölgesini güney yönüne doğru çekerek her yıl yaklaşık üç nokta beş santimetre genişlemesine neden oluyor. Bu genişleme doğu-batı uzanımlı aktif fayların oluşmasına yol açıyor. Bu nedenle Ege bölgesi dünyada en fazla deprem üreten bölgelerden biri olarak biliniyor. Helen Dalma batma zonu boyunca Girit'in altına dalan okyanus levhası yerin derinliklerinde eriyerek magma oluşturuyor. Bu magma zamanla yüzeye yükselerek Ege Denizi'nde volkanik adalar meydana getiriyor. Kiklad Adaları ve on iki adalar olarak bilinen bölgede bulunan adaların çoğu bu şekilde oluşmuştur. Bu karmaşık jeolojik yapı, bölgede sık sık meydana gelen depremlerin yanı sıra seyrek de olsa volkanik faaliyetlerin de yaşanmasına neden oluyor. Santorini Adası. Geçmişten bugüne volkanik ve sismik hareketlilik. Santorini ve çevresindeki depremler ne anlama geliyor? Son depremlerin derinlikleri beş ila yirmi beş kilometre arasında değişiyor.
Yunanistan İklim Krizi Bakanı Vassilis Kikilias, mevcut verilere göre depremlerin su altı fay hatlarından kaynaklandığını ve volkanik hareketlilikle doğrudan ilişkili olmadığını açıkladı. Santorini, geçmişte büyük volkanik patlamalara sahne olmuş bir ada. Milattan önce büyük bir patlama yaşanmış ve volkanın tepesi çökerek kaldera haline gelmiştir. Bu patlama o kadar şiddetliydi ki atmosfere yayılan gazlar küresel iklim değişikliklerine yol açmıştı. Ayrıca Bronz Çağı'nın en önemli uygarlıklarından biri olan Minos kültürünün bu patlama ve yarattığı tsunami ile yok olduğu düşünülüyor. Bölgede büyük depremler de yaşanmıştır. Bunlardan en bilineni dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli altı Amorgos depremidir. yedi nokta yedi ve yedi nokta iki büyüklüğünde peş peşe iki sarsıntı yaşanmış ve elli üç kişi hayatını kaybetmiştir. Bilim insanları bu depremin Amorgos normal fayı tarafından üretildiğini ve bu fayın uzun yıllar boyunca büyük bir deprem oluşturma ihtimalinin düşük olduğunu belirtiyor. Ancak bölgede başka birçok aktif fay bulunuyor ve bunlar yedi nokta iki büyüklüğüne varan depremler üretebilir. Bununla birlikte böyle bir depremin yakın bir gelecekte olup olmayacağı net değildir. Ege'de neden deprem fırtınası yaşanıyor? Son günlerdeki sismik aktivite, Santorini'nin kuzeydoğusunda bulunan Kolumbo volkanı çevresinde yoğunlaşmıştır. Kolumbo, Ege Denizi'ndeki en büyük aktif denizaltı yanardağlarından biridir. Yaklaşık üç kilometre çapında olup tepesinde bir buçuk kilometre çapında bir krater bulunmaktadır. Bu volkan bin altı yüz kırk dokuz ve bin altı yüz elli yıllarında püskürmüş, deniz seviyesinin üstüne çıkmış ancak zamanla dalgalar tarafından aşındırılmıştır. Ege'deki deprem fırtınaları hem aktif fayların hem de volkanik yapıların iç içe olduğu bir bölgede meydana geldiği için karmaşık bir süreçtir. Bu tür deprem fırtınalarının nedeni genellikle belirsizdir. Ancak bilim insanları bunların volkanik mi yoksa fay kaynaklı mı olduğunu belirlemenin zor olduğunu söylüyor. Deprem fırtınaları genellikle birkaç gün ya da hafta içerisinde sönümlenir. Ancak bazıları aylarca sürebilir ve nadiren büyük depremlerle sonuçlanabilir. Yunanlı uzmanlara göre şu anki sarsıntılar büyük ölçüde fay kaynaklı ve volkanik bir patlama olasılığı düşük. Ancak bu durumun bir büyük depremle ya da Kolumbo volkanının faaliyete geçmesiyle sonuçlanıp sonuçlanmayacağını zaman gösterecek. Türkiye için risk nedir? Ege Denizi'ndeki deprem fırtınasının en büyük nedeni deniz altındaki aktif yanardağlar. Özellikle Santorini yanardağının hareketli bir döneme girdiği belirtiliyor.
Bu yanardağ patlarsa beşten yediye büyüklüğünde depremler üretebilir. Ancak daha büyük bir tehdit tsunamilerdir. Büyük dalgalar tüm Ege'yi, Girit'i, Yunanistan kıyılarını ve Türkiye'nin batı sahillerini etkileyebilir. Türkiye'ye en yakın aktif volkanlardan biri Simi Adası ile Bozburun arasında keşfedilen yanardağdır. Bu yanardağ şu an aktif olup küçük püskürmeler gerçekleştirmektedir. Sonuç olarak bu yanardağlar patlarsa bölge ciddi bir sarsıntı yaşayabilir. Ancak uzmanlar mevcut veriler ışığında büyük bir volkanik patlama ihtimalinin düşük olduğunu belirtiyor. Ege'deki depremleri takip etmek ve bilim insanlarının uyarılarını dikkate almak riskleri en aza indirmek açısından büyük önem taşıyor. Böyle güncel olayları takip etmek için ve hayatımızda önemli bir yere sahip olan bilgi birikimini artırmak için kanalımı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.